Bir dakika, ben bir şey sezdim. Galiba galiba agalar toplandı amına koyayım. Aga çek. Hazır. Agalar fog. Durun abi durun. Daha, daha chill bir şeye geçiyorum. Daha chill bir şeye geçiyorum. Sevgili arkadaşlar, ne yapıyorsunuz? Yine bakıyorum da bir araya geldik abi. Ben izlerim aga. Ben izlerim aga. Lan tam patlıyorduk. O müzik patlamıyor kanka. Ben sana diyeyim, o müzik patlamıyor abi. Aa, beni soran var. Çok teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ediyorum kuşum. İyiyim valla. Güzelim abi. Tabii ki e, yayın açtığım için çok heyecanlı ve mutluyum. Bugün agalar ne yapacağımı söylemiyorum lan. Söylemiyorum oğlum. Akışına akışına bir vuruş bırakmak istiyorum sizlere. Ama bugün bir sizden gelsin. Bugün biz bir e, yakıtımızı alalım abi. T C simülasyonda hayatta kalma yakıtı gerekiyor çünkü. Lan söyle, ona göre izleyelim. Çık lan bu yayından. Git. Git buradan. Git. Çık. Bu adam izlemez aga. Bu adam izlemez aga. Bu adam izlemez aga. Agalar ne yaptınız? Nasılsınız? Öncelikle şöyle bir şey yapalım. Herkesinkini okuyamayacağıma göre şöyle yapalım. Agalar kötüyseniz sad, sadge atın, iyiyseniz pog atın abi. Görsel yakalayacağım her şeyi şimdi. Hafızaya çakacağım. Anın amı. Oğlum ya. Oğlum herkes sadge ya. Dem man. Dem. Tamam tamam, güzel güzel. Okey okey, sıkıntı yok. Güzel olacağız. Güzel olacağız. Problem yok. Eğleneceğiz. Sıkıntı yok. Linklerinizi hazırlayın abi o zaman şimdiden. Tamam mı? Sayın agalar. Linklerinizi hazırlayın abi. Sizden gelenler yapacağız çünkü. Sizden gelenlerde bir beyni kapatalım. Bir yakıt yükleyelim. Sonra gaming olacak. Gaming için birkaç tane fikrim var. Bugün ee, söylemiyorum ya. Kudur. Alien please motherfucker. T R I D'miz... Oo blur yep.
Bu arada arkadaşlar aslında ben bu blur'u çözebilirim. Bakın. Nihai bir şekilde bunu çözebilirim. Ama bir daha yep blur atamazsınız muhtemelen. Çünkü bir daha blur olmaz. Çözelim mi? Çözmeyelim mi? Tadı oğlum, vitamini bunda yayının ya. Vitamini bunda. Tamam, bir süre daha devam etsin. Ama agalar şunu soracağım size. Ee, şimdi yakında yarın muhtemelen bir oturup şeyleri düzenleyeceğim. Sevgili agalar. Ne oluyor? Ben izlerim aga. Lord Amon bağımladı ya. Gümledi adam arkadaşlar. Adam gümledi meraklısına. Kesene bereket kuşum. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olasın. Eyvallah. Sağ ol desteğin için. Abone olun arkadaşlar. Sizin de kesenize bereket. Çok çok teşekkür ediyorum. Gümleyen herkese eyvallah abi. Şunu söyleyeceğim arkadaşlar. Şimdi bu e, sadakat puanlarını bir yenileyeceğim. Acaba bugün bir sadakat puanları yenilemek için ama sixty second'ı yeni yaptık ya. Yeni puan kastınız. Bir gün daha bekleyebilirsiniz bence. Ee, sadakat puanlarını yenileyeceğim. Ve diyorum ki acaba sub sesini kapatsak mı? Ee, çünkü yani düzgün bir sayıda şey geliyor. Abone geliyor. Allah razı. Allah razı. Ee, ama yayının acaba şeyini bozuyor mu? Odaklanmanızı falan bozuyor mu? Ya da kısabiliriz. Çünkü devamlı Pornhub sesi, Pornhub sesi sürekli yükleme yapıyor yani. Tamam, ilk başta şöyle yapalım o zaman. Kısayım abi ben bir. Bir, bir vibe check yaparız. Ortamı bozuyor mu bu orospu, bozmuyor mu? Bir kontrolünü yaparız. Eğer bozmuyorsa, bu arada yüz aboneyi şimdi getirecek abi. Ben bir alert box'u kapatıp açacağım. Tamam, fixed. Ee, eğer bozmuyorsa kısık devam ederiz. Eğer bozuyorsa daha farklı bir tasarım yaptıracağım. Belki böyle ufak falan çıkar, orada adınız gözükür sadece. Pornhub sesi gelmez. Hani yayının akışını bozmasın diye. Abi bence kısık olsun. Bizim olsun. Tamam, bir kısalım. Önce bir kısıp deneyelim. Peki sadakat puanlarıyla aklınızda yaratıcı bir şey var mı? Birkaç fikrim var. T T S'i sadakat puanına bağlamayı düşünüyorum chat. Ama yüksek puan yapacağım. Yani yayına donasyon, sesli donasyon yollayabileceksiniz. Sesli don. Ee, ama bir bot konuşacak tabii sizin yerinize. Geçenlerde bir arkadaş yanlış anladı. A- abi ses kaydı mı atıyoruz amına koyayım falan diye. Hayır, ses kaydı atmıyoruz. Bu arada farklı bir müziğe geçmek istiyorum bir dakika. Yep, let's go. Ee, ama hani puanı yüksek olacak.
Böyle elli k, yüz k falan olacak. Yoksa önünü alamayız. Donate'e bağlamak istemiyorum. Çünkü T R'deyiz aga. T R'deyiz aga. Para kolay yok, bulunmuyor aga. Evet abi, bazı kelimeleri yasaklamam gerekecek. N-word falan yasaklamam gerekecek. E-word yasaklamam gerekecek. S-word yasaklamam gerekecek. Pussies man. Kaç tane? Üç tane harf var yasaklanması gereken. S'yi söyleyemiyorum abi işte. S, I bunları sö- söyleyemiyorum. Chat'ten söyleyin ama hemen durun. Hemen durun. Yoksa bu adamın chatinde sikiş mi var diye gelecekler şimdi polis falan. Bak chatten yazıyorlar. İ'yi de söyleyin abi. E-word'ü de söyleyin agalara. Lan seks, niye seks yasaklı olsun kardeşim ya? Bu arada E-word en barzosu ya. Hani S bence söylenilebilirdi. S-word bence söylenilebilirdi. İ güzel. İ'nin yasaklanması iyi oldu abi. O adamların ee, gün yüzüne çıkmaması lazım. Öyle düşünüyorum. Selam Mustafa. Eyvallah. Hoş gelmişsin kuşum. Teşekkür ediyorum. Sniper Monkey. Bir de F var galiba. F word de var chat. F word de var. Hani ben kibarlaştırarak onu nasıl yerelleştireyim? F word topic top. Ee... Yep, maggot, maggot. Aynen maggot. O da galiba. O da galiba yasak. <laughs> Bak yerelleştirdim abi. Yerelleştirdim. Bay Oğlum ne diyeyim? Maggot bayağı şey. Bak maggot diyorum. Maggot bayağı ağır amına koyayım baylar. İşin ciddiyetine varın. Ağır yani maggot dediğin şey. Hani topik onun yanında kibar oldu, öyle diyeyim yani. Nugget abi. Nugget da yasak. Hiçbirini anlamıyorum oğlum. Ne diyorsunuz ya? Abi açık açık söyleyemiyorum kuşum. Keşke söyleyebilsem yavrum. Keşke söyleyebilsem ama söyleyemiyorum oğlum. Yasak oğlum. Mesajlarım gitmiyor. Cuda mıyım? Cuda mıyım? Adam cuda mı beyler? Neyse oğlum, işin özeti yasak. Yasak. Ya bir anarşi lazım ya. Anarşi lazım abi, anarşi. Her şey yasak, her şey yasak ya. Bir internet... Bak geçen Kaan Flix'in bir yayınını izliyoruz. Tamam mı? Agalarla toplandık. Böyle bir takılalım diye yayın izliyoruz abi, tamam mı? Kimi izleyebiliriz falan. X Q C agamız da yok. İzleyemiyoruz. Kapatmış. Bir Kaan Flix'e bakalım dedik. Emot mu geldi? Tamam. Siz sapık gibi gülün bana amına koyayım. Ben de e, anlatayım. Kaan Flix'i izledik biz de, tamam mı? O açıktı o sırada. Gece bir yayındaydı. üç dört gibi. Adam çok güzel bir şey dedi abi. Dedi ki internet V iki çıksa keşke. Ama orada anlattığı fikre katılmıyorum ama internet V ikiye katılıyorum. Böyle sadece gerçek internet agalarının olacağı, böyle gelip yani bilmem ne partinin trollünün falan olmadığı, daha özgür, daha vurucu, böyle iki bin sekiz internet kullanıcılarının oraya gittiği bir yer isterdim. Çok isterdim. Ama olmuyor aga. Olmuyor. O yüzden ortamımızı bu trollerden korumalıyız aga. Bu orospuları yok etmeliyiz. Zamanı gelecek ama onların işini bitireceğiz abi. Onların işini bitireceğiz abi. Buraya ait olmayan trolleri yok edeceğiz abi. Amına koduklarım artık internetten telefon soracak hale geldiler ya. Bıktık kardeşim. Eyvallah kesenize ve kuşum, bence sizden gelenler linki de sadakat puanıyla atılsın. Hem chat temiz kalır hem çoğuna bakabilirsin. Ya ama o artık bir kültür gibi oturdu be abi. Yani bence güzel de oldu. Yani chatle böyle bak Reddit ve sizden gelenler muhabbeti yayına e, sizinle bir entegre olmamı sağlıyor. Yani ben gelip buraya kendi başıma bir şeyler yapıyorum hadi izleyin gibi değil de sizin de bir katkınız oluyor ve engellemek istemiyorum. Şu olabilseydi yani pleblerin e, bazılarının ki yani çoğunda bir problem yok pleblerin ama bazıları işte o e, atom bombasını atmaya hazır adamlar abi. Mesela sizden gelenlerde ben plebleri de açmak isterdim. Ama oraya bir yanlışlıkla Pornhub linki bırakılsa bittik. Bir yarrak resmi bırakılsa bittik. Nereden bileceğim ki? Durduramam abi. Maalesef. Oğlum kaç kere satın aldınız emote? Bra. Zaten bağlantı atamıyorlar. Ya evet bağlantı atamıyorlar ama açık kaldığı zamanda da adamlar timeout yiyor. Ha neden sublarda bu var? Çünkü abi on liraya abone oluyor. Belki on lirası çok önemlidir. Kaybederse üzülür, sigortası yani, anladın mı? Belki hani yaparsa da en azından on lirasını elinden almış oluyoruz. Öyle bir şey yani. Evet abi. Tamam, sapık gibi bakışıyoruz. Güzel. Güzel. Kaç kere aldınız bu amına kodumun emote modunu? Bayağıdır kapanmadı çünkü.
Üç kere aldınız galiba. Tamam, bitti abi. on liraya bir kafa tatili yerler abi. üç tane geldi, üç dakika. Okey, galiba zaten üç tane limitiydi. üç dakikada max'tı, atlattık. Sağ salim atlattık. Prime alalı üç ay olmuş ustam. Pog. E, iyi yayınlar. E, e, bu Pog. Eyvallah kuşum, teşekkür ediyorum. Sağ olasın. Sağ olasın. Şimdi arkadaşlar biraz sohbet muhabbet edelim. Biraz e, ön sevişmemizi yapalım. Tamam bak bir tık erken açtım. Bir yirmi dakika otuz dakika falan erken açtım. Bir ön sevişmemizi yapalım. Sonra sizden gelsin. Sonra gaming'e geçelim. Fakat gaming'de şunu soracağım. Bugün biraz daha böyle e, nasıl diyeyim, alışılageldik oyunlardan mı takılalım? Yoksa yeni hikayeli distopik bir şey deneyelim mi? Korku yok kankam elimde. Korku yok. Peki bir şey diyeceğim. Sizce sixty Seconds'ta tekrar bir puan kasalım mı? Ama bugün kasarsak, bakın bugün kasarsak muhtemelen perşembe gününe bu emote şey, en azından şeyleri ayarlamaya çalışacağım. Sadakat puanlarını ayarlamaya çalışacağım. Uzun bir süre olmaz ama bak. Uzun bir süre olmaz abi. Oğlum siz eğlenmek için oynadığımızı mı sanıyorsunuz sixty Seconds'ı? Kumar oynuyoruz, kumar. Hasbinallah ya. Hasbinallah ya. Bu arada arkadaşlar en sevdiğim iki tane emottan birini başlığa yazdım. Ee, kullandığınızı görünce çok hoşuma gidiyor. Biri S-Clap, daha doğrusu S ve Clap'in kombinasyonu. Biri de Peperedi abi. Muazzam bir emot Peperedi. Hani her yerde kullanılabilir Peperedi abi. Çok güzel yırtıyor, çok güzel çıkıyor o vücut ortaya. Bu arada bu e, Better T V'de görmek istediğiniz emotları emote tasarım kanalına atabilirsiniz Discord'da. Oradan bizim modlar ekliyor. Var mı bir eksik? Bir eksiğimiz var mı beyim? Böyle ben kendimi ifade edeceğim. Bu emot olsa edemiyorum amına koyayım. Bu emotu getirin dediğiniz bir şey var mı? Slotlar dolu da temizleriz abi. Temizleriz panda ya. Oğlum takıldığın şeye bak. Temizleriz. Dur hatta bir dakika. Bir dakika abi. Dakika. B T T V settings. Emote dashboard. Agalar, agalar, agalar toplanın. Ya bu dalışı kullanan var mı amına koyayım? Baylar bu dalışı kullanan var mı? Bir kere görmüyorum ya. Tek tük arada bir atıyorlar yani. Yok bu gitti abi, tamam mı? Fuck out here boy. Tamam. Şöyle bakıyorum. Sedopu fena değil. Sıçış.
Güzel. Tamam, bunlar okey. Kavgayı kullanan var mı abi? Güzel bir emote ama kullanan var mı? Kavga atılıyor galiba. Onlarda slot var, alttakiler. Olsun oğlum, slot olsun. Bak burada hadi be, silmeseydim otuz bir channel point olacaktı amına koyayım. Bir tane sildim, bok var ya. Neyse abi, tamam, burayı bıraktım. Burayı bıraktım. Buraya geldim abi. ellide elli. Buradayım abi. Yakalıyorum. Abi Ricardo Flick çok rare ama zamanı geldiğinde de kullanılabilir ya. Zamanı bazen gelir bu adamın. Bu adam bitmez. P P V kullanılıyor abi. Kullanan gördüm ben P P V. Pogo kullanan görmedim hiç. Bizim sasimiz yok mu amına koyayım zaten abi? Şey, abonelere özel mi bizim göt sallama? O zaman bunun olması lazım ya. Okey. Bunun olması lazım abi o zaman. Saved güzel. Ya Mega kalkabilir. Mega kalkabilir. Wicked, Wicked güzel ama çok kullanılmıyor. Mega kalkabilir. Easy zaten. Easy zaten. Piporan zaten. Bunlar güzel yani. Wicked kalsın. Wicked güzel abi. Wicked. Hyper Wowie. Alien please alayım abi. Bu ya. Smooth amına koyayım. Okey, bak burada kimi kaldı? Malady güzel ama herkes kullanmıyor işte. Aslında onunla güzel şey olabilir. Yoink çok anlaşılmıyor. Yoink'i kaldırıyorum abi, tamam mı? Yoink gitti aga. Çok kullanılmıyor. Devamlı freshlememiz gerekiyor abi burayı. Feels Rain Man güzel. For Shrug kullanırsanız güzel. Bir de Pepega Chat bayağı iyi de. Malady kalsın mı chat? Milady? Milady? Arkadaşlar bazı şeylerden fedakarlık yapmamız lazım. Yoksa tazeleyemeyiz amına koyayım. Bence Mega kalkabilir. Mega'yı çok yani yaratıcı işlerde kullanmıyorsunuz. Kaldırdım. Man! Bir ne kiraya sekiz yüz lira zam geldi. Geçen sene bin yedi yüz bin sekiz yüz lira olan evler şimdi üç bin üç yüz üç bin beş yüz civarında. Ben zaten amına koyayım bunların. Neyse. Bu arada otuz beş metrekare Zeytinburnu'nda götüm bir anda sımsıkı oldu ama dedim ki dur oğlum dur. Sedat'ım gelmiş. O şimdi bir güzel genişletir. Kardeşim canını sıkma. Canını sıkma. Ben, beni de, beni de kovuyorlar evden. Beni de kovuyorlar. Çünkü bu adamlar arsız baba. Arsız. Bu adamlar arsız. Okumuyor. Neyi lan? Pepega Mega iyiydi. Kullanıyor muydunuz Mega'yı abi? Ama görmedim ki Mega'yı kullandığınızı.
O zaman ekleyin abi, tamam. Pardon. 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 E oğlum cevap vermediniz sonra okumuyor oldu. Geç cevap vermeyin kardeşim ya. Karı kontrolü ya abi. Bu arada bunların ne olduğuna dair hiçbir fikri olmayan arkadaşlar için diyorum. Bunlar abone olsanız da olmasanız da Better T V kurarak kullanabileceğiniz emotlar. Bunlar bizim kanala özel emotlar. Ee, bizim arkadaşların çizdiği, bizim komünitenin çizdiği emotlar. Bunlara bayılıyorum. Bunlar da tabii. Pet the Mods kullanılıyor demeyin abicim Pet the Mods'a. Pet the Mods'a kullanılıyor demeyin abi. Kullanıl ben görmüyorum baba. Ben görmüyorum aga. Ya her siki kullanıyorsunuz geldi. İşte Allah Allah. Tamam abi, hiçbir şey kaldırmıyorum. İki emot hakkımız var agalar. Ee, bunu aldığımız feedback'e göre tazeleyeceğiz o zaman. Normal sası kaldır. Tamam da normal sası olmazsa plebler neyle göt sallayacak kanka? He kanka? Neyle göt sallayacak bu adamlar? Abonelerin var. Abonelerin var kendi sosisi. Ama pleblerin de sallayabilmesi lazım yani. Peki şeyi soracağım. Ee, Franker Faces'de abi e, Franker Faces'imiz yok mu zaten bizim ya? Dark. Dark ayarlıyordu galiba Franker Faces'i. Panda da yardım ediyor mu bilmiyorum ama. Seven T V'ye ayarlayalım istiyorsan. Better T V ve Francis Fe- Franker Faces ek olarak iki yüz tane daha slot sağlıyor. Bunu konuşalım abi. Bunu konuşalım aga. Bunu konuşalım aga. Okey. İşte bunları abi şeye kanka. Discord. Discord aga. Discord. Bu arada tekrardan abone olan Spider-Man'ler. Çok teşekkür ederim. Kesenize bereket. Legal mi lan bu? Oğlum. <laughs> Ya Twitch'in bu kültürü muazzam bir şey. Ee, keşke çok daha önce alışsaydım bunları kullanmaya. Acayip eğleniyorum oğlum. Siz böyle hele yaratıcı işler yapan arkadaşlar oluyor bazen. Keyfim yerine geliyor amına koyayım. Keyif yükseliyor. Geç kaldık. Geç kaldık ama geç olsun güç olmasın. İro'nun yayına ne oldu? E dün yaptı kanka. Dün yaptı abi. Vergisini verdim. Ben burada pleblerde doksan tane emot atabilsin diye elli lira veriyorum her, her ay. Ben götüme giriyor chat. elli T L veriyorum her ay. Bana giriyor o.
Pompa kana- kanal emotu bu. Ya pompa pompa kalkmaz kalkar gibi ya. Ne diyorsunuz? Pompa pek de iyi değil ya. İçime sinmiyor. Kaldırdım. Kaldırdım. Okey. Buraya bir tane daha e, halledebiliriz. Pek içime sinmedi abi. İçime sinmedi. O zaman bir şey diyeceğim. Agalar önce bir cehennem çek var mı? Bir cehennem çek var mı abi? Bir var ya agalar. Bir cehennemde neler oluyor bir bakalım abi. Bir bakalım abi o tarafta neler oluyor. İnternetin o tarafında neler oluyor aga?